Bir de size burayı göstereyim. Belim ağrıdığı için masada çalışamıyorum. Bir de öyle yani. Böyle bir şey almıştım. Ta büt dönemi ama ta büt döneminde almıştım. Yeni <laughs> kullanıyorum ama. Neyse, en azından 4. sınıfım artık. Öyle dostlar. Şimdi 3 tane önce Hazel Hoca'nın slaytı, ardından Fulya Hoca'nın slaytları. Öyle gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Ankara'ya giderken de trende de çalışmayı düşünüyorum by the way. Yani bundan sonra 4 saat 4 saat günlük çalışabilirsem muazzam olacak. Çünkü cumartesi büt döneme bile bu kadar odaklanamamıştım. Bir saat aralıksız ders çalıştım. Maşallah. İnşallah. O yüzden şimdi de 1 saat 15 dakikayı bir oturuşta çalışabileceğimi düşünüyorum. Öyle.
Arkadaşlar hello, ben Dilay ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Kötü ışıklandırma var. Evet, odamın ışık her neyse. Bugün sizlerle uzun zamandır yaptığım study vlogu yapacağım. Sesim yok, her zamanki gibi artık beni takip ediyorsanız uzun bir süredir sesimin çok sık psikolojik sebeplerden dolayı gittiğini biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da artık biliyorsunuz. Benim sesim, modum çok hızlı değiştiği zaman genellikle negatif duygulara bağlı olarak gidiyor ve kısılıyor. Öyle. <laughs> Öyle bir problem çekiyorum. Neyse, bugün sizlerle, yani bu videoda sizlerle study vlog. Yaklaşık 9 gün sonra kadın doğum stajım var. Bitiyor yani. 24'ünde teorik, 25'inde sözlü sınavım var. Polikliniklerimiz var bu hafta, dersimiz yok. Dün bugün polikliniğim vardı. Dün sabah 9 akşam 6'ya kadar kliniğim vardı. Bugün ise 1'den 6'ya kadar kliniğim vardı. Yarın ve perşembe kliniğim yok. Cuma günü de öğlene kadar kliniğim var. Bu şekilde. Şimdi şöyle, bugün Hazel Hoca'nın 3 tane slaytını ve Fulya Hoca'nın slaytlarına başlayacağım. Yani Hazel Hoca'nın 3 tane slaytını bitirip Fulya Hoca'nın slaytlarına başlayacağım. Çünkü en büyük hedefim bu. Bir de bir diğer en büyük hedefim, hatta bu daha önemli. Yaklaşık 45 gündür kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Biraz iyi değilim yani. Alışamadım bazı hayatımdaki değişikliklere. Pek tempoya ayak uyduramadım, alışamadım bazı şeylere. Bu sebeple bu gece gerçekten ders çalışmaktan yorulup uyuyacağım. Öyle şimdi Hazel Hoca'nın slaytlarıyla ben çalışmaya başlayacağım inşallah. Ya birçok yapmam gereken sosyal görev de var bu arada. Ama öncelikle dersimi çalışmam gerekiyor. Eğer hani bugünden toparlarsam yarına daha az toparlamam gereken şey kalacak ve böyle toparlaya toparlaya pazartesiye kadar bitirip ondan sonra artık gerçekten sıkı bir çalışmayla tekrarlarımı yapıp slayleyerek bu stajımı bitireceğim. Çünkü bu staj ilk stajımız. Hani tamam ortopedi aldık da o seçmeliydi yani. Bu reel ilk stajım ve hani ilkinden tökezlemek istemiyorum kesinlikle. Yeteri kadar tökezledim zaten. Ama artık gerçekten kendimi her anlamda toparlayıp devam etmem gerekiyor. Çünkü olan oldu ve bir şeyler şey olsa da hani <laughs> hiçbir şey olmadıysa bile kesinlikle bir şeyler oldu. Hani artık defterleri kapatıp devam etmem gerekiyor. Yani bir yerden toparlanmaya başlamam lazım. Öyle iç ferahlığı.
Evet dostlar, çok üşüyorum. Çünkü hava çok soğuk ve daha kaloriferler yanmadı. O yüzden gerçekten çok üşüyorum. Dün işten gelince direkt uyudum. Yani sadece gündüz ders çalışabildim. Gündüz de kahve yapıyorum da şu anda. Böyle gerizekalı gibi duracağım yani. Dün de gündüz çok güzel ders çalışmıştım gerçekten. Ben de şey dedim hani bugün polikliniğim yok işte, hani bu gece de çalışırım ama gece güldüğüm için battaniye sarılırken uyuyakalmışım. Sefilleri yazan Victor Hugo'yu çağırın buraya. Bizim halimizi görsün. O kitabı baştan yapsın. Sefil ceyizi görsün. Neyse. Bu sıralar pek iyi hissetmiyorum kendimi. Benim mental sağlığım nerede? <laughs> Gitmiş Allah'ın cezası. Yani artık bu kötü hissetme dönemimden daha önce hiç yaşamadım. Bu kadar kötü hissetmemiştim gerçekten. Ama beni rahatlatan şey hani nasılsın sorusuna gerçekten kötüyüm diyorum yani. Hiç iyiyim demiyorum. Hani insanlar da nasılsın, nasıl gidiyor sorusuna kötüyüm denildiğinde böyle bir kalıyor. Biz iyi olmak, kimse iyi olmak zorunda değil. <laughs> Hani her zaman iyiyim yalanı çünkü hani yalan yani, yalan söylüyorum. Kötüyüm abi, hani kötüyüm kanka yani kötüyüm. Hani en azından nasıl desem, en azından biraz hafifletiyor çünkü bir tık nasıl hissettiğimi söylemiş oluyorum. Neyse. Bugün çok slide bitirmem gerekiyor. Yani Fulya Hoca'yı bitirmem. Bak kaç kliptir bu Fulya Hoca'yı bitireceğim. Bugün Fulya Hoca, Engin Hoca'yı bitiriyorum ve artık günleri sabah akşam olarak böldüm. Sabah bir kısmını bitireceğim, akşam bir kısmını bitireceğim. Öyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Sabah Fulya ve Engin Hoca'yı bitireceğim. Akşam da Aytül Hoca'ya çalışmam lazım. Biraz da Mine Hoca'ya çalışacağım. Yarın da sabah Fulya Hoca'nın polikliniği var. Öğleden sonra da Mine Hoca ve İlker Hoca'yı çalışacağım. Cuma günü de Aytül Hoca ile Serhat Hoca'yı çalışacağım. Böyle gidecek yani. Biraz daha öncesinde nasıl çalıştığıma göre değişecek. Şimdi kahve içeceğim. Sıcak bir şeyler içmek çok güzel. Ice Americano'yu da çok özlüyorum. Bu biraz böyle ders çalışmak ama biraz da terapiste yollanması gereken bir video oldu. Öyle biraz fazla artık son 8 aydır yani Şubat'tan beri içime atma olayını kapattım biraz. Duygularımı ekspres edebiliyorum. Yeri geldiğinde insan içinde hüngür hüngür ağladığım da oluyor. Ama hani bu bir duygu, ben buna tek başıma başa çıkmak zorunda değilim kesinlikle artık. Onu anladım. Öyle yani gaybe yapalım. Sonra da dersimizin başına oturalım artık. Abi Blok 3 ile Ati'nin yaptığı albümler. Evet yani şimdi şöyle bir durum var ki bunların başı saksı mı düştü? Gerçi ben yine çok severdim. Orası ayrı. Ati ve Blok başımın tacıdır. Ben tırnaklarım ve Blok 3 kocaman bir aileyiz. Yani gerçekten muazzam yani. Hele son iki albümü öldüm bittim yani. O kadar çok seviyorum ki sadece o ikisini dinliyorum zaten. Bayılıyorum. Buradan öpüyorum sizi. Ay, imkanı yok bu videoyu izlemenizin. Ama
Gerçek.
Stajdan kalmışım. Duyuluyor mu onu da bilmiyorum ama gerçekten çok sinirli. Çünkü yani gerçekten sınavım iyi geçmişti ve gerçekten yapabileceğime inanmıştım yani ama bir yerde hata yapıyorum herhalde. Sonra dahiliye için söylüyorum ve inşallah diğer stajlar için. Her staj abi günü tamam mı? Bir haftaya eksik slide bırakmayacağım. Olmuyor yani, olmuyor. Ucuyla kalmışım o kadar. Araba gitti haliyle çalıştım ben o staj. Neler yani o stajda neler yaşadığımı bilseniz. Her anlam ama kalmışım yani. Kaldıramıyorum. Daha fazla büt kaldıramayacağım. Nefret ediyorum büte kalmaktan. Bir şeyi başarmak istiyorum artık bu hayatta. O kadar ucundan kalmışım ki o kadar rahatsız edici gibi durum. Of, çok sinir bozucu gerçekten. Tam toparlanıyorum. Tam geçti gitti tüm sıkıntılar diyorum. Tekrar başlıyor. Yani bilmiyorum. Bu da milattır yani. Yani hafta sonu iyi hissetmeye başlamıştım. Ama kırılma noktası da bu da benim sınavım yani. Bu da benim sınavım herhalde. <sighs> Yani şimdi 2 ay uzun bir süre, tamam mı? Ama bu 8 haftada metanetimi koruyacağım. Dahiliyeye gerçekten günü gününe çalışacağım. Bu videoyu paylaştığım zaman gerçekten dahiliye geçmiş olacağım. Kırıldığım, yaşadığım her şey için kendime ödülüm olacak. Bunu hak ediyorum abi. Kendim için bunu yapabilirim. Kendim için bunu yapabilirim. Kendime ödül olarak. Anlatamam yani. Benim için gerçekten çok zordu. Ama artık tutamıyordum yani. Tam bu hafta sonu okeyledim. Hani biraz nötrledim. Kendime dedim tamam hadi eskisi gibi hissedebiliyorum. Bu oldu. Ama yine problem değil. Bir kere toparlandım. Bir kere daha toparlanabilirim. Yapabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Yapamasam da önemli değil. Ama yapmayı hak ediyorum. Güzel şeyleri hak ediyorum.
Dostlar günaydın. Ben yaklaşık 3 gün önce pazartesiden beri yani 3 gündür sınav temposu içerisindeyim. Ve güzel gidiyor ama o anları vloglayamadım. İşte timelapse falan yaptım ders çalışırken. Ama sesli bir şekilde vlog çekemedim. Bugün de şansa evdeyim. Yani şansa değil. Yani bugün de yarın da polüm de dersim de yok. Evdeyim tamamen. 2 günde toplamda endokrinoloji ve romatoloji hariç tüm slaytları bitirmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bugün de şansa sesim yok. Yani birkaç gündür böyle biraz öksürük vardı. Kuru öksürük. Yani boğazıma sanki böyle yün kaçıyor gibi düşünüyordum. Hani o kadar gıcık gibiydi. Sonra bu sabah bir uyandım, boğazım şişmiş ve ağrıyor. Yani tam vlog çekeceğim gün hasta oldum sanırım. <laughs> Ve sınavıma da 8 gün var. Neyse. Evet, bugün de işte saat kalktım saat 11.30 şu anda. Bugünkü hedefimiz Kamil Hoca'nın kalan slaytlarını başlayıp hematoloji çalışmak. Belki endokrinoloji falan bakacağım ama hafta sonu romatoloji ile endokrinolojiyi bitireceğim. Hafta sonu değil de hani cuma, cumartesi, pazar, pazartesi olacak şekilde 4 günde o Hep o ikisini bitireceğim. Öyle bugün de pek bir işim yok yani, bir kuaföre uğrayacaktım belki. Ama önce bir kahvaltı edeyim, bir kendime geleyim, bir hasta mıyım değil miyim onu anlayayım. Belki hani uyandığım için böyle ağrıyordur veya böyle bir bağırmışımdır belki bilmeden, bilmiyorum. Öyle. Ya yani çok garip bir rüya gördüm bu arada ve acaba dedim hani rüyamda mı çığlık attım da sesim o yüzden mi gitti, o yüzden mi boğazım ağrıyor. Öyle. Şimdi hızlıca bir yemek yiyip başlayacağım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 15 Aralık Pazar ya da şimdi saat 12 geçtiği için 16 Aralık Pazartesi. Şimdi dahiliye sınavına 3 gün kaldı. Aynen. Pazartesi, salı, çarşamba. Bu gece yatmadan önce romatolojiyi bitirmek istiyorum. 3,5 slaytım kaldı. Bu gece onları bitirip yarın nefroloji ve endokrinoloji çalışmak istiyorum. Öyle olunca bu gece uzun bir gece bizi bekliyor. Çünkü bugün böyle biraz salak saçma bir gündü. Yani çok garip bir gündü yani. Zaman böyle istemsiz hızlı aktı geçti. Böyle olunca pek kontrol edemedim zamanı. Zaman yönetimini yapamadım. Çalıştığım zaman verimli çalıştım, güzel çalıştım ama zaman yönetimini yapamadım yeterince. Öyle olunca biraz aksamalar yaşandı. Önümüzdeki 3 gün daha sıkı ders çalışacağım. Nefrolojinin tüm derslerini dinlemiştim. Endokrinolojinin de çoğunu dinlemiştim. O yüzden yarın sabah uyandığım zaman önce nefroloji çalışacağım. Şu anda babaannemlerdeyim. Bir önce eve giderim. Evde nefrolojiyi çalışırım. Ondan sonra endokrinolojinin 2 tane slaytı var. Önce bir tanesini çalışırım. Babaannemlere geri gelene kadar. Ondan sonra endokrinolojinin diğer slaytını çalışırım gece. Salı günü muhtemelen kütüphaneye giderim. Çünkü planlarıma göre konular artık çoğunluğu bitmiş olur. 2 tane hematoloji hocamız var. Onun bir tanesini kitaptan okuyacağım. Geri kalanını çalışacağım. Ondan sonra hematolojiyi gündüz kütüphanede çalışırım. Akşam da herhalde tekrarlarıma, gece de tekrarlarıma başlamış olurum. Yani kadın doğumdaki gibi çarşambaya bir eksik bırakmak istemiyorum. Ufak ufak çıkmışlara bakmak istiyorum. TUS sorularına bakmak istiyorum. Tekrarlarımı yapmak istiyorum ki aynı şey yaşanmasın. <laughs> Öyle dostlar. Şimdilik sizi bu şekilde update edebilirim. Öyle bu gece uzun bir gece beni bekliyor. Yani inşallah ve inşallah yarısında sıkılıp daralıp bırakmam. Ama bırakmamak için elimden geleni yapacağım. Hani gerekirse çalıştığım kadar mola vereceğim ama çalışıp yatacağım. Çünkü hani bir kere falan bile üstünden yakın zamanda geçmiş olmam bayağı etkili bence. Öyle yani. Durdurun ve yapabilecek miyim yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, ilk defa, oha lan ne kadar yorulmuşum.
Daha önceden de videolarımı izliyorsanız ilk defa bir videoda dediğim kadar ders çalıştım. Bitirdim romatoloji. Yani son slaytımın cidden çok azı kaldı ama artık aklıma girmiyor. Saat 4'e çeyrek var. Artık o sonuncu slaytımı en son tekrar ederken daha detaylı, hepsini birer kez tekrar ederken onu iki defa tekrar ederek o açığı kapatmayı hedefliyorum. Ama gerçekten iyi ilerledim. Kendime çok şaşırmış bir vaziyetteyim yani. Yarınki hedefim de inşallah sabah nefroloji bitirmek. Sabah dediğim uyandıktan sonra yani. Muhtemelen sabah saatlerinde uyanamayacağım gibi hissediyorum. O en erken 10-11 yani. Erken kalkamam diye düşünüyorum. Nefroloji bakalım kaç sayfa, hemen size söyleyeyim. 164 sayfa. Muhtemelen 40-40-40 diye bölerek 4 periyotta çalışırım. Ondan sonra endokrinolojiye geçebilirim. Ya da araya başka bir ders, romatoloji veya gastro sıkıştırabilirim. Belki oradaki eksiklerim tam. Ondan sonra ama çok da bölmek istemiyorum çünkü hani endokrinolojiyi çalışmam lazım. Ve o da 160-160 galiba. İki tane slide var ve ikisi de çok uzun. Ama geçen sene patolojide mesela bunları tek tek bitiriyorduk yani. Klinikte slaytlar kısalmaya başladı. Normalde önceden hep uzun uzun slaytlarımız vardı. Endokrinolojinin bir tanesi 160, diğeri kaç? O da 130 mu, yine 160 mı, öyle bir şey. O da 160. Yani yarın ve salı yaklaşık 480 sayfa slide bitirmem gerekiyor. Ve işte artı hemato tekrarı falan, onlar da 100 olsa total hepsi. 680 yani iki günde 340 çalışmam gerekiyor. Süper. Süper olmuş yine. Yapacağız. Sakin olalım. Sakin olalım. Yapacağız. Totalde 43 slide falan var. İyi yani. Hepsine 20 dakika tekrar et. Ediyor 800. Ediyor 800 dakika. 10 saat 100 kaldı. 14 saat falan ediyor yaklaşık olarak. <laughs> Süper. Süper olmuş. Yani günde 6 saat çalışsam 18 saat eder. Daha iyi bence. Yani iyi yani yapılır demek oluyor bu. Süper arkadaşlar. Ben şimdi yatacağım. Ama babaannemde kaldığım için şu anda zaten ben ya çok uyuyorum ya hiç uyuyamıyorum. Ama umarım uykumu alırım ve yeterli bir şekilde uyurum. Yani çok veya az demek istemiyorum. Öyle yatıyorum artık. Bay bay.
Merhaba, yine ben, yine ben, yine ben. Bugün salı, çarşamba ve perşembe. Yarın tek günüm kalıyor. Bugünkü hedefim bu gece endokrinoloji ve nefrolojiyi bitirmek. Saat şu an 10, yarım saat evden çıkacağım. Eğer 12.30'a kadar nefrolojiyi bitirip, yani nefrolojide çok az bir sayfam kaldı, 10-15 sayfam kaldı. Nefrolojiyi bitirip üstüne endokrinolojinin ilk Slaytını yarılarsam gece 12'de kendimi biraz işte 12.30'a kadar bunu yapabilirsem kendimi biraz şımartıp mitos içeriklerine vakit ayıracağım. Bir de bizim okulun AFAD gönüllülük çalışması var şu sıra. Gece onu yapmayı düşünüyorum. Çünkü onun da yetişmesi gerekiyor Cuma'ya. Böyle olunca onu ayarlamam lazım bir yandan. Yarın konu tekrar yapacağım inşallah artacak çünkü endokrinoloji ve nefrolojiyle hem otolojiyle başlayıp <coughs> çıkmışlara bakacağım. Daha doğrusu daha önce çıkmış TUS dahiliye sorularına bakacağım. Böyle spot bilgilere bakacağım data kitabındaki.
Dostlar hello. Bu kötü ışık maalesef yine. Şimdi vlogu artık kapatıyorum. Çünkü dahiliyeden geçtim. Hatırı sayılır bir notla geçmek istiyordum ama yani yapamadım. Ama en azından geçtim. Şimdi şöyle şapka önümüze koyarsak kadın doğumundan büte kaldım. Dahiliyeden geçtim. Düz geçtim. Ama pediatride inşallah bir daha seviye daha atlayıp güzel bir notla geçmek <laughs> istiyorum. Ve pediatri bizim okulda aşırı zor. Yani 8 hafta sürüyor. 2 haftada sömestr giriyor arada. Totalde 10 hafta sürüyor. 2 haftası bitti bile ve 30'dan fazla slide var. Yani 45-46 slide mi ne var şu anda hali hazırda. Birçoğu da işlendi. Bu bağlamda pediatriye cidden düzgün bir çalışma gerekiyor. İnşallah bu gece ve yarın sabah başlıyorum. Çünkü bu hafta içerisinde kliniklerimiz başlıyor. Totalde yanlış saymadıysam 8 tane mi ne kliniğim var. Biraz gerçekten doktor gibi, stajyer gibi hissetmeye başladım. Çünkü bazı şeylere hakimiyet oluyor. Arkadaş ortamlarında daha fazla soru size yöneltiliyor. Ve pediatri için tırnaklarımı kestim. Büyük fedakarlık, büyük fedakarlık. 6 yıl artı 11 yıl hekimlik yapmak için çalıştığımız yetmiyor. <laughs> Tırnaklarımı kestim. Bendir. Öyle yani bu vlogu da pediatriye çalışmaya başlayarak noktalandırmak istiyorum. Dualarınızı ve desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Hali hazırda dahiliye çok pediatri çok uzun bir staj ve o yüzden de onunla da çalışıyor olacağım. Vloglarımı beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. Buradan sık sık vlog çekiyor olacağım. Çünkü çok fazla beni motive ettiğini gördüm. İnşallah pediatride sağ salim atlatırsak ardından genel cerrahi geliyor. Genel cerrahiden sonra kardiyoloji ve <laughs> göğüs geliyor. İnşallah biraz akademik kadın olmaya başlayacağım inşallah. Allah'ın izniyle. Önce Allah'ın izni, sonra benim self iradem olarak. Bir de daha düzenli derslere gitmek istiyorum. Sabah dersleri özellikle. Sabah erken kalkmayı pediatri stajı için ve 2025 için bir alışkanlık haline getirmek istiyorum. Geç yatsam dahi sabah erken. Çünkü günüm bayık geçiyor yani. Öyle. Bu şekilde. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Umuyorum ki beraber pediatri ve diğer stajlarımda geçeceğiz ve yılı sadece bir bütle atlatacağız.